Evet arkadaşlar, bugün değişik bir oyun oynuyoruz.
Evet.
Burada bu renkler üzerinde hayatta kalınabiliyor ve bize rengi söylüyorlar.
Hı hı.
Ve biz o renkte hayatta kalabiliyoruz. Kırmızı arıyor bak, bulamayacaklar. iki bir öldü. Öldü dostum, ikisi de öldü.
Bir tane tek varmış.
İkisi de öldü dostum. Hadi bakalım sıra bizde. <laughs> Evet.
Evet.
Oyun beş saniye içerisinde başlayacakmış.
Başlıyoruz.
Şimdilik sarıda duracağım dostum.
Bir, bir.
Sar Ay!
Dark blue koyamıyorum.
Abi Dark Blue buraya gelin.
Tamam Dark Blue. Tamam dostum. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok.
Yok. Purple, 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 purple. Purple nerede?
iki bir. Eren Mustafa.
Ne yapıyorsun?
Eren Mustafa dayı.
Kola bak. Yarısı.
Muzlarla
Ve ve white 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 white.
White, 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 white. <laughs> Çok eğleniyorum.
Evet dostum. Dur. Yeşil.
Dur, green, green, green.
Dark Green, Dark Green.
Gel gel. Evet
Efran
bek atıyor.
dostum, evet dostum, evet dostum.
göbek atıyor.
Hadi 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 hadi.
Efran göbek atıyor orada.
Ve tekrar buraya gel, buraya gel, buraya gel Musti.
Dark green, dark, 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 dark. Buraya.
Tamam, fark etmez, orada dur.
Eren Mustafa.
Öleceksin yoksa. Hadi dostum, hadi dostum, hadi.
Monkey dance.
Bunlar dans ediyorlar. Aa!
Ha, brown, brown.
Ya şu mu lan? Bu.
O değil lan.
Bu lan bu. Az daha bizi öldürecektin İsmail be.
<laughs> Aynen.
Cıkka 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 cıkka.
Şurada bak şu onlar bak Dark Blue.
Evet, işte bu.
Cıkka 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 cık. Sarı.
Yellow.
Ben de dans edeceğim dostum. Hiçbir şey göremiyorum. Kendimi göremiyorum.
Efran ne kadar da büyük kanatlarım var.
Ve şu yeşil. Ve dans edeceğim dostum. İşte şimdi görünüyor. İşte şimdi görünüyor. Ve yine... Ay!
Orange, orange, orange. Ercan amca.
Öldü birisi gözümün önünde.
Evet.
Aa, aşağı gidiyor lan. Ve sarı.
Yellow.
Sarı! Oğlum bir tanecik sarı yapmışlar.
Oh.
Oğlum çok zorlaşmaya başladı.
Aynen.
Aynen.
Mor.
Purple, purple. Burası nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsunuz lan? Aa, Mustafa. Anam.
Anam Efran düştü.
Efran öldü. Mustafa'la ikimiz kaldık. Beyaz. Beyaz arkanda arkanda. Dostum ben de ölüyordum az kalsın. Eren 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 ölüyordum. Eren Eren Eren. Tırsmaya başladım. Sarı sarı sarı.
Eren <laughs> öldük sandık ya.
Evet dostum, hala yaşıyoruz. Hadi mavi.
Mavi. Eren.
Gel Eren. Ne yapıyorsun lan? Ulan Eren az daha ölüyordun ha. Az daha ölüyordun.
Aynen.
Aa, bu ne be?
Purple.
Ve hala hayattayız. Bu nereye kadar gidiyor? Level atlamıyoruz mu ya? Pembe pembe pembe.
Abi şey bitene kadar.
Hayır, hayır orada.
Öldüm lan, öldüm. Eren kazandı.
Aynen.
Ama o da pembeye benziyordu benim gittiğim. Evet, bir kişi kazanıyor.
Oha direkt.
Ne veriyor şimdi sana o?
Ben girdim abi, çarpılıyorum abi. Abi çarpılıyorum, beni alın.
Ne yaptın lan?
Aha.
Geri geldim.
Abi çarpılıyorum.
Selam.
Durun lan, renk gri.
Aha geçti çarpılma.
Beyaz mı gri mi, ne bu be?
Hayır, bu hiçbir şey değil.
Allah kahretmesin.
Blue.
Blue.
Birisi.
Pembe. Durun durun, nereye gidiyorsunuz?
Abi benimki yine kasmaya başladı ya. Aha yetiştim valla.
Ben düştüm.
Bu ne be?
Orange orange orange.
Evet dostum. Evet. Orange. Ve yine mi orange? Evet dostum, yine hayattayım. Can Gaming. Ne yapıyorsun? Ve kahverengi.
Dark brown.
Buraya buraya. Kahverengi. Oh! Bu değilmiş mi lan?
O değil de abi.
Geberdik lan Can Gaming.
Efran gel burası.
Geberdik ya. Efran'la ikisi kaldılar.
Bura oğlum. Oğlum ora kapalı bura.
Oğlum o renk değilmiş lan.
Hmm.
Kırmızı. O kırmızı değil lan. Efran öldü. Ve Mustafa kazandı yine. Mustafa kıvırıyor orada. Dans ediyor. Kıvrak Mustafa yap nickini.
Sarı.
Kıvrak Mustafa. Bir dakika, renk yok değil mi daha? Korktum lan. Korkutuyorsunuz oğlum beni.
Evet, hayır.
Renk söyle hadi çabuk. Yeşil mi? Üstünde durduğum yeşil mi lan?
Hayır.
Şu yeşil mi?
Bu abi.
Sadece bu yeşil. Dark yazıyor değil mi öbür türlü? Koyu yeşil. Ulan osuruk yeşil. Osuruk yeşil şuradaki. Aynen. Kurbağa yeşili.
Burada tek başına kalacak.
Ve
Orange abi burada hemen.
Orange. Orange, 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 orange.
Doğru.
Oruç. Oruç tutuyoruz.
Yavaş yavaş orange.
oğlum az daha geberiyordum ben yine. Siz olmasanız ölürdüm ben ha.
Hadi Teletabi gibi
Dark.
Abi Efran bizi kanatlarının arasına alıyor.
eğitici öğretici şeyler yapıyorum.
O! Aa, bu kahverengi aldatıyor beni ya. Dark brown var ya.
Herkes gitti.
Kahverengiyle dark karıştırıyorum ben.
Dark Green hemen yanımızda Efran bura. İnşallah bizden biri kazanır.
Zeko! Ne yapıyorsun Zeko?
Efendim abi. İyiyim abi sen.
Hıyarlar hazır mı Zeko? Oğlum
<laughs> Hıyarlar hazır
Hazır abi.
Zeko.
mı?
Benim boyum senden büyük lan bak.
Hazır abi kaça... A- Abi işte abimsin.
Bak.
Yani çok güzel bir renk.
Bakayım King Eren'le nasıl? King Eren'den uzun muyum lan ben? Aynıyım.
Hayır. Kız öldü. Aa, öldü.
Ben kendimi küçülttüm abi. Ben çocuğum.
Nasıl küçültebildin lan o kadar?
Abi.
Dark blue.
Abi haz hazır abi gel gel. Kaçak şey satacağım gel sana.
<gasps> Ya.
Oraya girmiyormuş vazgeçtim.
O ne lan, para istiyor oğlum. Disco, disco, partizani. Hadi bakalım. Purple, purple,
Basabiliyor.
İlk defa öldüm
Buradan
purple ve
abi.
basabiliyoruz mu deneyeyim mi abi?
kazanan yok. Nasıl kazanan yok oğlum?
Buradan basabiliyoruz mu deneyeyim mi?
Peki kazanan nasıl
Basmıyor.
Abi ilk defa öldüm.
olmadı?
Herkes öldü.
Tamam da
Abi herkes düştüğü için oldu.
aynı anda mı düştünüz aşağı?
Hayır abi, en son böyle diğer tura geçene kadar duran kazanıyor.
Dark blue.
Ben
Dark Blue.
Oğlum bu sefer darklara dikkat edeceğim bak.
ben
Anasını sattım, darklarını karıştırıyorum ben. Kahverengiyle karıştırıyorum.
abi ben sana güvenip full seni takip edeceğim.
Dark, Dark Green'e gir- gidiyordum
Bakalım nereye kadar götüreceğim.
Green. Durun lan durun, gitmeyin oğlum.
az daha.
Nereye gidiyorsun Eren?
A F K.
Abi burada. Ha orada da mı varmış?
Efendim.
İçindeydin zaten.
Efran intihar etti abi. Efran hayata küsmüş.
Dark yeşil bu sefer.
Ben Ercan abiyi takip edeceğim.
Balık yeşil.
Darklara dikkat edin ha.
Ercan abi ne yaptığını bilmiyor.
Açık kurbiş yeşili. Kurbiş yeşili.
Güzel, çok güzel oldu.
Ve mavi. Mavi mavi masmavi.
Ben ben full seni takip edeceğim abi.
Gözleri boncuk mavi. Dostum nasıl dans ediyorum? Pink. Durun lan durun. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Zeko nereye gidiyorsun? Manyak Zeko. Zeko. Aa, benimki pink değilmiş mi? Herkesi öldürdüm lan ben.
Sona kaldık Eren
Zeko çak. Zeko çak Zeko.
<laughs> Benimle birlikte geberdiler dostum.
Mustafa. Hadi bakayım.
Zeko çak. Bum.
Boom. Bir dakika ya. Şu şey bir silah gel çakalım.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Boom.
Renge gidin renge. Bumu falan boş verin, öleceksiniz şimdi.
Çak boom.
Biz ölmeyiz abi. Biz renk körü değiliz. Güveniyorum, beni tek başıma bırakma.
Sarı sarı.
Tabii tabii.
Öleceksin.
Az daha ölüyordunuz lan. Ölürseniz ikiniz de öleceksiniz oğlum.
Yo biz ölmeyiz abi. E, aynen abi.
İkiniz, ikiniz.
Abi daha yellow.
Serbest.
Oğlum altımızda yellow vardı lan.
Aa. Ulan Zeko altında yellow var, koşuyorsun oralara.
Blue blue blue.
Mavi. Mavi. Lan nereye gidiyorsun? Eren Mustafa.
Abi blue oradaydı. Ben blue'ya koşuyordum.
Wii.
Aa, Blue'nun üstünden geçtim.
Wii. Hadi aşağı atlıyor.
Ben gördüm burada be. Zeko kazandı. Mavi, mavi,
Öleceksin.
Biz burada kıvırtıyoruz abi.
masmavi. Durun lan. Daha renk yok değil mi? Korkuyorum oğlum ben ya. Şuna gelin.
Purple,
Purple.
Burada.
purple hangisi?
Bu işte koyu purple galiba. Oh be, hayatta kaldım. Açık purple var lan bir de purple. <laughs> Açık purple.
Açık purple.
Abi
Angry
Açık
kapalı
Can can
mavi.
Yan bu.
can can.
Açık maviye böyle mi deniyormuş lan?
orası gölge olduğu için.
Blue değil mi oğlum?
Ulan şuymuş.
Anam! Zeko düştü. Anam kız düştü. Anam düşüşüyor millet. Anam!
Ben çok ben çok kötü düştüm.
Brum! Ne yapıyor lan Zeko?
Ben
Hile açmış Zeko. Havalarda uçuyor.
ne havalardayım ben öldüm.
Sarı! Yellow!
Ben öldüm abi.
Yellow. Evet dostum. Herkes burada. Ulan ama çok insan var ha.
Aa oyuna kuzenim gelmiş.
Yeşil yeşil. Yeşil green. Sadece yeşil. Ha!
Abi şu şu balonlu olan benim kuzenim ha oyuna gelmiş.
Ne yaptınız lan? E, Efran öküz gibi bir hile yapıyor Efran.
Aa kuzen Aa Emir sona kalıyor.
Mavi. Mavi. Dostum. Al.
E, Em- Aha balonlu benim kuzenim abi ona iyi davranın.
Efran sonunda düştü. Belonluyla ben kaldım. Pink, pink, pink.
Balonlu benim kuzenim abi, kuzenim.
Erkekmiş o ya. Ben de balonlu kız sandım onu.
Balonlu mu?
Balonlu benim ku- Ay şey kuzenim o benim.
Dark Red. Bak şerefsizler beni takip ediyorlar. Beni niye takip ediyorsunuz lan?
Ercan abi yüzde yüz kayıtta.
Yellow. Aman tanrım, bu yellow o yellow değil. Öldüm.
Abi o yellow'du. Nereye gidiyorsun ya?
Oğlum da, dark yellow sandım ben onu.
Haydi Emir.
Abi dark yellow yok ki oyunda. Öyle bir yellow yok.
Dostum. Ne yapayım?
Bu taraf gölge oluyor ya.
Gittim.
Roblox gölgeye kaldırma
Gittim dostum işte gittim. Harbiden yellow'du o.
tarafa göre.
Lanet yellow'du işte.
Haydi Emir, yaparsın Emir.
Ne yapıyorsunuz lan? İki kişi kaldınız lan. Can Gaming. Beter adamların en beteri. King Eren.
<chuckles>
Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi.
Abi o ses de öyle.
Ne oluyor lan?
Ercan mikrofonunu kapatsana kanka.
Üç.
Köpek havlıyor.
Üç.
Evet. Kö köpek havlama sesleri geliyor.
Üç. Üç.
Ha.
Dostum yeşil green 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 green.
Geldi mi? Aferin gel. Burada abi. Son anda ölüyordum ha. Emir de burada.
Herkes öldü. Biz hayatta kaldık dostum. Aman.
Ben
Sen küçüğü abi.
Tanrım nerede bu renk? Bu değil lan.
Green!
Bumuş lan.
Woo! Abi.
Huhu! <laughs> Hepsi öldü. Sarı. Yellow. Yellow'un dark'ı yokmuş. Yeni öğrendim. İlerisi karanlık olduğundan öyle duruyor ama ama ışıklandırmadaki hatadan dolayı ölüyorum ben.
Evet abi.
Ko dibimizde numaradan yaptım öyle. Başka bir yere gitsinler diye. İşte böyle ölün. Ölün. <laughs> Çok kötüyüm ya. Dark. Dark yeşil. üç, iki.
Davranmazsak davranmazsak
Zeko. Bu değilmiş lan Zeko. Zeko. Aa. Zeko.
Ben Ercan abiye gü- güvenip gittim, öldüm.
Zeko gözlerim keskin değilmiş oğlum o kadar.
Ercan abi şey e,
Zeko. Sana günlük hıyar yediyorum. Günlük hı...
ışıklandırma hatası.
Ercan abi ben sana güvendim.
Sen hıyar yemediğin için öldün Zeko.
Zeko bak küçük kalmışsın. Gel bir yanıma. Gel bir yanıma Zeko. Bak boyunu görüyor musun? Neden biliyor musun? Sen günlük hıyarını yemiyorsun Zeko. Böyle küçük kalmışsın.
Pro Gamer kime diyorsun onu? Pro Gamer onu kime diyorsun?
Abi ben de domates yemiyorum.
Bak.
Pro Gamer onu kime diyorsun?
Ona demedim.
Musti de Musti de domates yemiyormuş dostum.
Demedim.
Bir dakika, dark, dark blue, dark blue.
Dark blue, dark blue, dark blue.
Pro Gamer o, o
Anasını sattımın. Aman tanrım yeşil. Lan yeşil Efran ne yapıyorsun Efran?
Yerimde duruyorum abi ben.
Efran korkutuyorsun beni Efran. Yüksek burası Efran.
kime dedim? Kime kime? Onu soruyorum.
Aman tanrım. Dark brown mu? Korkutmayın lan. Öldüm. Ah. Dark brown. Lanet dark. Ve kurbiş yeşili.
Başarılı.
Kurbiş. Kırmızı.
Kırmızı.
Oğlum gitme, korona var.
Pink.
Korona var.
Pink'e koşun. Yanlış pink Efran, öldün. Ben buradan görüyorum.
Efran geberdi. Dark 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 dark. Buldu bu ana.
Ha! Eleman kazandı, sen kazanamadın. Musti. Ve brown, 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 brown.
Bence bu değil. Bu değil. Aa bu.
Dostum orası karanlık kalıyor ve renk bozukluğu ve kurbiş yeşili.
Bence
Kurbiş yeşili. Kurbiş yeşili. Kurbiş ve şu salak renk nerede? Nerede?
ben öldüm.
Hayır. Ulan o renge ellerim çarptı, böyle çıkamadım üstüne. Tutunamıyoruz ya, ondan öldüm. Zıpıp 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 zıpıp.
Sadece bu oyun o kadar oldu.
Nerede lan bu renk?
Dark Red abi.
Şurada. Dark red.
Abi burada.
Dark red işte. Oho! Herkes gidiyor dostum. <laughs> Bir dakika,
Dark Brown.
Dark Brown.
kahverengi, koyu kahverengi. Koyu kahverengi nerede? Öldük lan, o da değilmiş.
E yokmuş ki abi.
Hayır.
Yokmuş lan.
Oyun bizi kazıklıyor abi. Dava açalım oyunu.
Vallahi lan. Dalga geçiyor lan bizle.
Vallahi. Abi bende renk gözükmüyor. Hangi renk? Magenta.
Gel gel. Magenta ne oğlum? O! O!
Magenta.
Değilmiş lan benim rengim.
Efran kazandı herhalde. Yok, kim kalmış?
Efran kaldı. O da havada uçuyor anasını satayım.
Aynen.
Green. Aha, kurbiş yeşilini bilemeyenler oldu lan. Aha, pink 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 pink, şu pink.
Çok kolay.
Kigmeli var. Bak o bizim abonelerden olması lazım. Ben öyle biliyorum. Üf, karşı taraf herkes oraya gitmiş kanka.
Abi pro havada duruyor.
Pro düştü şimdi yeşil. Dur dur, gitme gitme gitme, geri gel. Zıpla.
Abi
Zıpla.
Benim oyunumda bu bu.
burası.
Orası mıydı lan? Normal yeşildi değil mi?
Evet. White.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Mikrofonu mu yiyorsunuz lan? Kimden geliyor oğlum o ses? İyi, yapma lan. Hadi dostum. Şurada bir göbek atayım ya. Başlamadan. Pink.
Pink abi başladı bile.
Pink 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 pink. Öldüm ben. <gasps> Öldüm.
Lanet renkle karşılaştırmayacağım ya. Oradaki renkle karşılaştırınca bu pembeyle o pembenin arasında fark var. Magenta mıdır nedir? Şu işte. Renk. O! Ya yeter ama ya. Oydu işte.
Abi bak sana böyle yaptık. Bye bye.
Görüyor musun? Neyse renge bak sen şimdi, havaya uçarsın. Aha, ikisi birden gitti.
Hep.
<laughs> <laughs> Geberdiniz dostum.
Oğlum o kadar boşuna savaştık Efraim ya. Atla diyorum işte ben sana. Ne
Hadi söyleyin şu rengi. Dark blue öyle mi şu?
Dark Blue abi bura.
Dark blue. Harbiden yazıya bakacaksın yoksa orası yanıltıyor adamı. Bayağı kişi geberdi dostum. Ve brown.
Abi Buram mesela burası.
Dark brown bu sefer şu. Bu. Ben de yazıya bakacağım dostum. Red. Dark red ama. Lan dark.
Burası abi.
iki, bir.
Abi bura.
Oh, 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 oh. Ayaklarımın ucunu, ayaklarımın ucuyla tutundum ona.
Son anda gitti.
Mavi, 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 mavi. Pembe, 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 pembe.
Son saniyede.
Ah, o da pembe değilmiş lan.
Abi bu yine yalan atıyor. Pembe yok.
Attı, pembeydi benim gittiğim harbiden.
Abi pembe yok.
Makine bizi kazıklıyor oğlum. Uah, sinir oldum makineye dostum. Kankalar gelin hadi bitirelim videoyu ya. Yeter bu kadar anasını satayım. Zeko gel Zeko. Ne yapıyorsun arka tarafta? Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.